İnsanlar tabii hayatı okuyarak, anlayarak, çıkarım yaparak yaşarsa bu söylediğimiz konular çok kolay halledilir. Dün organize sanayi bölgesinde bir fabrika on dakika içinde yandı bitti. Öyle söylüyorlar bizim çocuklar. Bizim fabrikamıza bir fabrika var arada. İkinci fabrika yandı ve on dakikada her şey bitti. Bu bir ayet anlarsan. Sadece o insanın başına gelen bir iş değil bu. Onlar bizatihi olayın yaşayanları. Şimdi onların ders çıkarma kabiliyeti ile bakan insanların ders çıkarma kabiliyeti arasında fark olmaması lazım. Niçin? E Allah ayetini açıkça ortaya koyuyor. Diyor ki bak ben dilersem senin bu sahiplendiğin ve böbürlendiğin, hiç yok olmayacağını sandığın malın var ya, on dakika içinde bunu halledebilirim. Onun için gözünün önüne bak. Tabii konuyu bir başka fabrika sahibi insanla konuşuyoruz. Diyorum ki yani ben zaman zaman onlara giderim, bu tür konuları konuşurum. İstikametinizi düzeltin, bu yaptıklarınız yanlış, şunları yapın diye konuşurum. Dün dedim ki bak ben size yıllardır geliyorum, bu konuları konuşuyorum. Bundan ne anladın diyorum şimdi o yangından. İşte malın iki dakikada yok olabileceğini anladım. E tamam da şimdi iki dakikada yok olacak bir mal için bu kadar ömrünü verip gerçekte Allah'a tahsis etmen gereken ve kulluğa yansıtman gereken zamanı neden tahsis etmiyorsun ya da yansıtmıyorsun? Hala aynı şekilde devam ediyorsun. Demek ki sen ders çıkarma kabiliyetinde değilsin yani. Evvelsi gün radyomuzda program yapan Kasım hocamızın hanımı vefat etmiş, Allah rahmet etsin. Cenazesine gittik. Namaz kılacağız. İkindi namazı. Ezan okundu. Camiye girdik. Namazı kıldık, çıktık. Dışarıda cenaze namazını kıldık. Fakat bu arada çok ilginç bir şey var. Her cenazede rastlıyorum. Namaz kılmayıp cenazeyi bekleyenler. Ne kadar cesur insanlar dedim bunlar ya. Ne kadar yürekli. Kendi namazını kılmıyor, ölmüş insanın namazını kılmak için bekliyor. Ne kadar önemli. O ölmüş insanın namazını kılmak ne kadar önemli. Kendi namazı önemsiz. Önemli olsaydı o ölünün namazına verdiği değerden daha çok değer verebilirdi. Ne kadar büyük cesaret değil mi? Bir ölüm hadisesi var. Kendisi de ölecek. Bunu biliyor ama hiç ırgalamıyor onu. Hiç hiç. Kendi namazını kılmıyor. Bekliyor, ölünün namazını kılıyor. Bu hayattan ders çıkarmamaktır.